Evet, bu sorumuzda bir, iki, üç, dört, beş, altı nolu petekler dört farklı renk olacak şekilde boyanacaktır. Temas edenler farklı renk olmak üzere dördüncü soru. Kaç farklı boyama yapılabilir demiş. bir ile başlayalım. bir, dört farklı renk kullanılabilir. Çarpı. ikiye geçtiğimizde birden dolayı üç farklı renk. üçe geçtiğimizde altıya geçelim önce. bir ile ikiyi boyadığımız için geri iki farklı renk kaldı. Bakın pardon altı deyip gittik üçe yazdık gençler. Hı. Evet, burası iki farklı renk. Daha sonra üçe geçtik. iki ve altıyı boyadığımız için yine buraya iki farklı renk kalacak. dörde geçelim. üç ve altı boyandı. Yine iki renk kalacak dördüncü kutuya. Çarpı. beşe geçtiğimizde dört ve altı boyandı. Yine iki farklı renk kalacak. Renk ihtimallerini çarptığımızda yüz doksan iki tane boyama yapılabilir. Geçelim beşinci sorumuza. Bu sefer bir ve dördüncü kutular ve iki ve beşinci kutular aynı renk olacak. Yapalım. Yine bir ile başlayalım. dört farklı renkle boyayabiliriz. bir ile dört aynı renk olacağı için dördüncü mecburen birin rengi olacağı için bir durum vardır. Geçelim ikiye. birden dolayı geriye üç renk kaldı. Bakın burada üç ve altıyı da yapmadık. O yüzden buraya üç renk. iki ve beş aynı renk olacağı için yine bir renktir beşinci kutuya. bir, iki, dört.